Karısını nefret edecek kadar sevmekten çıkmıştı. 15 yıllık ortak yaşam. Her sabah onu görüyordu. Ama bir yıldır her şeyi sinirine dokunuyordu. Özellikle de o hareket. Yatakta usulca gerinmesi, yarı uykulu halde mırıldanması, "Günaydın güneşim, bugün güzel bir gün olacak" demesi. Basit bir cümle, evet, ama o ince kolları, uykudan buruşmuş yüzü ona iğrenç geliyordu. Kadın yavaşça kalkıyor, pencereye doğru yürüyor, birkaç saniye boyunca ufka bakıyordu. Sonra sabahlığını çıkarıp banyoya giriyordu. Eskiden onun bedenine hayrandı. Neredeyse küstahça bir özgürlüktü bu. Ve hala güzel olmasına rağmen artık bedeni bile sinirine dokunuyordu. Bir gün onu itme arzusu hissetti. Bu saçma uyanışı bitirmek istedi. Ama kendini tuttu, dişlerini sıktı ve mırıldandı. "Hadi acele et, yoruyorsun." Kadın yaşamak için acele etmiyordu ve biliyordu. Her şeyi biliyordu. Metresini de biliyordu. Kim olduğunu bile biliyordu. 3 yıldır ilişki yaşadığı o genç kadını. Ama artık acıtmıyordu. Eskisi gibi değildi. Geride sadece buruk bir tat kalmıştı. İkinci plana atılmanın acısı. Sessizce affediyordu onu. Soğukluğunu, sessiz şiddetini, hala genç olduğunu sanma saplantısını. Ama artık huzurunu bozmasına izin vermiyordu. Çünkü her dakikanın değerini biliyordu. Hasta olduğunu öğrendiğinden beri. Hastalık yavaş yavaş içini kemiriyordu. Başta her şeyi anlatmak istemişti. Paylaşmak, yükünü hafifletmek. Ama vazgeçti. En zor gecelerini yalnız geçirdi ve sessizliği seçti. Kendine küçük bir kırsal kütüphanede sığınak buldu. Gidiş 1,5 saatlik yürüyüş. Her gün hayatın ve ölümün gizemleri raflarının arasında oturuyordu. Ona bir cevap verecek kitap arıyordu. O sırada da adam metresinin yanına gidiyordu. Orası canlıydı, sıcaktı, tanıdıktı. 3 yıllık yoğun bir ilişki. Onu seviyordu, kıskanıyordu, küçülüyordu, kayboluyordu. Ve bir gün karar verdi. Boşanacaktı. Herkese yalan söylemeye niye devam etsin ki? Eskiden karısını sevdiğini hatırladı. Ama artık onu gerçekten hiç sevmediğini düşünüyordu. Cüzdanından bir fotoğrafını çıkardı, küçük parçalara ayırarak yırttı. Kendini inandırdı. Aynı restoranda buluşmaya karar verdiler. 6 ay önce 15. evlilik yıl dönümlerini kutladıkları yer. Kadın önce geldi. Adam bazı evrakları almak için eve uğradı.
Her şeyi alt üst etti. Koyu mavi bir dosya buldu. Daha önce hiç görmemişti. Açtı. Tıbbi raporlar, teşhisler hepsi kadının adınaydı. Dona kaldı. Sırtından buz gibi bir ürperti geçti. Teşhisin adını internette arattı. Bir cümle çıktı karşısına. 6 ila 18 ay arası. 6 ay geçmişti. Kadın onu 40 dakika bekledi. Ne bir arama ne bir mesaj. Restorandan çıktı. Güneş yüzünü okşuyordu. Hasta olduğunu öğrendiğinden beri ilk kez kendine acıdı. Kimseye söylememişti. Ne kocasına, ne ailesine, ne arkadaşlarına. Son günlerini huzur içinde yaşamak istemişti. Kimseyi telaşa vermeden. Ama o gün canı çok yandı gerçekten. Adam yıkılmış halde evin içinde dolanıyordu. Zamanın gerçeği yüzüne çarpmıştı. Onun gülüşünü, gençliğini, yumuşaklığını hatırladı. Bütün kalbiyle dua etti. Çok geç olmasın. İzleyen 2 ay boyunca yanından hiç ayrılmadı. Her dakikanın tadını çıkardı. Ruhu onu kaybetme korkusuyla titriyordu. Bir ay önce boşanmak istemiş olduğunu hatırlasa da inanamazdı buna. Ama artık başka bir adam olmuştu. Kadının geceleri ağladığını duyuyordu, uyuduğunu sandığı zamanlarda. Onun hayata tutunduğunu görüyordu. Umut kırıntılarına bile sarıldığını. Kadın 2 ay sonra öldü. Evden mezarlığa kadar geçen tüm yolu çiçeklerle donattı. Tabut toprağa inerken bir çocuk gibi ağladı. Ve o gün 1000 yıl yaşlandı. Evlerinde kadının yastığının altında bir yılbaşı notu buldu. Hayatımın sonuna kadar onunla mutlu olmak. Yılbaşı dileklerinin gerçekleştiği söylenir. Belki de doğrudur. Aynı yıl adam da şunu yazmıştı. Özgür olmak. Ve sonunda her biri tam olarak da istediği şeyi aldı.